Yıldırımlar çok olacak. Yıldırımlar inde iktirabis sa'a, kıyamet yakın olduğu zaman da hatta ye'tiye recülü feyekul, evet, adam gelecek diyecek ki men su'ika fikum el gadat. Bugün bu sabah başına yıldırım çarpan var mı? Feyekune su'ika filan ve filan filan. Evet, yıldırım düştü de filanca filanca yıldırım başına düştü öldü denilecek. Yani yıldırımlar çoğalacak. Kıyamet alametlerinden de bu var. Yine kıyamet alametleri sama yağmur yağdırmayacak, yerine bir nebatat bitmeyecek. Evet. La takumu's hatta tezulul cibalu an emakiniha. Dağlar yerlerinden ayrılmadıkça kıyamet kopmayacak. Dağlar, koca dağlar. İşte bak Mekke Mükerreme'de oteller yapıldı. O koca dağlar oradan yerlerinden söküldü. Ve terevnel umur izam. Çok büyük işler göreceksiniz kıyamette. Elleti lem tekunu terevneha. Daha önce görmediğiniz olağanüstü bir takım işler görmedikçe kıyamet kopmaz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.